Günaydın. BIST yüz endeksi dünkü işlemlerde beş bin üç yüz on dört beş bin dört yüz otuz dokuz bandında hareket ettikten sonra günü yüzde sıfır virgül otuz oranında artış ile beş bin üç yüz seksen sekiz virgül seksen puandan tamamladı. Toplam işlem hacmi ise doksan üç virgül yedi milyar T L oldu. Haftaya yüzde beşe yakın değer kazancı ile başlayan endekste dün kar satışlarıyla beraber dengelenme çabası hakim oldu. Bankacılık endeksi günü yüzde sıfır virgül kırk altı düşüşle, sanayi endeksi ise yüzde sıfır virgül yetmiş iki değer kazancı ile tamamladı. Güne yatay başlangıç yapan endekste beş bin dört yüz üzerinde kalıcılık sağlanamamasıyla artan satış baskısı beş bin üç yüz on dört puanda karşılandı. Endeksin yukarı yönlü sert hareketleri sonrası dengelenme çabasının devam etmesi beklenebilir. Orta vadeli görünümün pozitif olduğu endekste beş günlük ağırlıklı ortalama beş bin iki yüz otuz dokuz ve yirmi iki günlük ağırlıklı ortalama dört bin sekiz yüz yirmi dört puanlara yükseldi. Endekste yirmi üç Ocak ve dokuz Mart'ta test edilen beş bin beş yüz seviyesi kısa vadeli ilk önemli direnç olarak takip edilebilir. beş bin beş yüz üzerindeki fiyatlamalarda tarihi zirve olan beş bin yedi yüz dört puan hedefe girebilir. Olası geri çekilmelerde beş bin iki yüz doksan ve beş bin iki yüz seviyelerini destek olarak takip edeceğiz. Endeksin kısa vadeli teknik göstergeleri incelendiğinde R S I ve momentum alım bölgelerinden pozitif yönde hareket ediyor. Orta vadeli göstergesi M A C D'de sıfır çizgisinin üzerine çıkarak al konumunu güçlendirdi. Endekste yılın ilk ayında oluşan alçalan kanal üzerinde yükseliş ivmesinin ikinci haftaya taşınmasını olumlu buluyoruz. Endekste güne pozitif görüntüyle başlanmasını, beş bin dört yüz otuz dokuz ve beş bin beş yüzün gün içinde aşılmasını beklemekteyiz. Aşağı yönlü hareketlerde ise beş bin üç yüz on dört ve beş bin iki yüz doksan ilk destek bölgesi olarak takip edilebilir. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dileriz.